Sarı nokta hastalığının ortaya çıkış sebebi nedir?
Önemli bir hastalık ve çok da yaygın görülüyor artık. 60 yaş üzerinde neredeyse %50'ler diyoruz. Valeda hem çok pratik, basit, kolay, hastanın ameliyathaneye girmesi ya da gözüne iğne yapılması ya da gözüne bir işlem yapılması gereken bir şey olmadığı için oldukça verimli bence.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Özer Kavalcıoğlu olacak. Konu başlığımız da sarı nokta hastalığı. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Uzun süreden sonra görüştük tekrar.
Evet hocam, nasılsınız görüşmeyeli?
Gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederim. Bugünkü konu başlığımız sarı nokta hastalığı.
Evet.
Dilerseniz ilk olarak izleyicilerimiz için de tam bir tanımlama olması açısından sarı nokta hastalığı nedir, bu soruyla başlayalım.
Sarı nokta hastalığı aslında çağımızın hastalığı diyebiliriz. Çünkü dünya nüfusu yaşlanıyor ve yaşlandıkça artan bir hastalık tipidir sarı nokta hastalığı. Gözümüzün arka kısmı retina dediğimiz sinir tabakasında hücre artıklarının birikmesi, bu hücre artıklarının yaydığı toksinler, zehirler yüzünden yeni damarların oluşması ve bunların zamanla kanaması şeklinde tanımlayabiliriz. Ancak şöyle bir önemi var sarı nokta hastalığının. Tam görme merkezini tuttuğu için hasar çok geniş bir alanı tutmasa bile sizin günlük yaşamınızı oldukça kısıtlayabilecek hasara yol açabilir. Ne demek istiyorum? Ben şu anda size baktığımda sizin gözünüzü, yüzünüzü görebiliyorum. Baktığım yer sizin yüzünüz. Ama ben bakmadığım yerleri de görüyorum. Kenarları mesela, ellerimi görüyorum.
Evet.
Bu hastalık baktığınız yeri hasarlıyor. Ne demek bu? Ben sizin yüzünüzü gözünüzü göremiyorum. Elimdeki yazıyı göremiyorum, kitap okuyamıyorum, parayı ayırt edemiyorum, önümdeki tabaktaki yemeği göremiyorum. Ve bu yaşamı gerçekten tam da böyle hani ben artık çalıştım, yaşlandım, emeklilik yaşayacağım, konforlu yaşayacağım, hobilerimi yerine getireceğim, okuyacağım, yazacağım, el işi yapacağım, maket yapacağım diyen insanların yaşamını çok sıkıntılı hale dönüştürebiliyor ve çok mutsuz edebiliyor. Önemli bir hastalık ve çok da yaygın görülüyor artık. 60 yaş üzerinde neredeyse %50'ler, yani her iki hastadan birinde sarı nokta hastalığı çıkabiliyor.
Oo. Peki gençlerde görülme ihtimali var mı?
Görülebilir, nadir de olsa daha genç insanlarda görülebilir ama daha çok bu yaşa bağlı sarı nokta hastalığı dediğimiz tipi 50'li yaşların ortası 60'larla beraber görülebilir ama genetik yatkınlığı olan, çok sağlıksız yaşayan insanlarda da erken yaşlarda görülebilir.
Peki biraz daha detaylıca anlatmak istersek hocam, sarı nokta hastalığının hangi tipleri vardır?
İki ana tipi var aslında. Bir kuru tip, iki ıslak ya da yaş tip. Ne demek kuru tip? Göz arkasında hücre birikimleri, ölü hücreler var ama bir kanama ya da sıvı toplanması yok. Hastaların %80-90'ı aslında kuru tipte hastalar. Kuru tipte hastalarda ufak görme kayıpları olur Ama çok ciddi görme kaybı olmaz. Yaş tip, kanamalı tipte yeni damarlar oluşmuştur. Damarlardan sızıntılar vardır. Arkası şişmiştir gözün sinir tabakası ve onlarda çok ciddi görme kaybı ortaya çıkar. Hastaların kuru tipten yaş tipe dönüşme olasılığı olduğu için şöyle diyemiyoruz. Ya tamam sizinkisi kuru tip, korkmayın diyemiyoruz. Mutlaka onları çok sıkı takip etmeniz ve eğer yaş tipe dönüşme riskini görüyorsanız durdurmanız gerekir. Eskiden hiçbir şey yapamıyorduk. Hastalara şöyle diyorduk. Sarı nokta hastalığınız var. Yapacak bir şey yok. Zamanla görme kaybınız olabilir. Görme kaybınız olduğunda bazı basit ilaçlar yani geciktirebilir diyorduk ama çoğunun işe yaramadığı sonradan ortaya çıktı. Ama artık sarı nokta hastalığında bir erken tespit edebiliyoruz. Çok çok önceden. Sizin hiçbir şikayetiniz yok. Hatta muayenede bir bulgu yok. Özel filmlerle anlayabiliyoruz. İki, tespit ettiğimizde de durdurma şansımız var artık. Onun için her hastanın 50'li yaşları geçmiş herkesin doktoruyla temas edip ailesinde olanlar mutlaka zaten. Çünkü aile hikayesi varsa genetik yatkınlığı olanlar da daha çok görülür. Doktorla temas edip ben de böyle bir şey var mı? Varsa neler yapmalıyım önerisini alması gerekir.
Hocam tedavilerle ilgili sorularım olacak ama sarı nokta hastalığının ortaya çıkış sebebi nedir?
Pek çok sebebi var. En önemli sebep genetik. Genetik olarak buna yatkınsanız sizde ortaya çıkabilir. İkinci sebebi yine durduramadığımız sebeplerden bir tanesi. Biz genetiğimizi değiştiremeyiz. İkinci sebebi yaşımızın artması. Bunu da durduramayız. Hepimizin yaşı artacak. İnşallah uzun ömürlü olacağız, sağlıklı yaşayacağız ama hepimiz yaş alacağız. İkinci sebebi bu. Bir de değiştirebileceğimiz sebepler var. Biz buna çevresel faktörler diyoruz. En önemlilerinden bir tanesi sigara. Biz bunu dediğimizde bütün sigara içenler, tiryakiler ya burada da mı sigara diyorlar ama maalesef öyle. Yani sigara bir zehir. Yani bunu içebilirsiniz, bu sizin tercihiniz olabilir ama ne olduğunu da bilmeniz gerekir. Bir sigara. İki, güneş. Güneş güzel, seviyoruz güneşli havaları, böyle neşeleniyoruz ama güneşin yoğun ultraviyolesi cildimizde de gözümüzde de ciddi hasarlar ortaya çıkabiliyor. Onun için cildimizde gözümüzde yoğun güneşten korumalıyız. Güneş gözlüklerimizi kullanmalıyız. Üçüncüsü kilo. Kilolu insanlar, tabii kilolu insanlarda, çünkü kilo, fazla kilo vücutta size faydası olmayacak pek çok lüzumsuz enerjiyi depoluyorsunuz.
Aa, kilo da mı etkiliyor?
Onlar da zehir saçıyorlar. Kilo, hipertansiyon, şeker, kolesterol gibi hastalıklar. Bunlar eğer kontrolsüzse, kontrollüyse ilacınızı kullanıyorsanız, onları çok yükseltmiyorsanız problem yok. Ama kontrolsüzse bunlar da sebep oluyor ve kötü beslenme. Hızlı yaşıyoruz. Hızlı yaşarken pek çok şeye dikkat etmiyoruz. Sanki bu ömür hiç bitmeyecek, biz hiç yaşlanmayacakmışız. Pek, pek çoğumuz öyleyiz.
Evet.
Ama bu vücut bir emanet ve bunu tüm ömrümüz boyunca koruyacağımıza göre ve sadece bu vücudu kullanabileceğimize göre idareli kullanmak zorundayız. Hücrelerimizi, saçımızı, cildimizi, gözümüzü, kalbimizi, beynimizi. Kötü beslenme, vücuda sağlıksız gıdaların sürekli girmesi, hazır gıdalar, paket gıdalar, Çok yoğun hayvansal protein tüketilmesi, dengesiz beslenmeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Buna sebep oluyor. Doğu mutfağıyla beslenenlerde daha çok görüyoruz sarı nokta hastalığını.
Aa.
Hayvansal proteini, işte abartılı kırmızı etler, kızartmalar yiyenlerde ama Akdeniz Ege mutfağında beslenenlerde daha az görüyoruz. Bunlar en önemli faktörler sarı nokta hastalığının çıkmasında.
Tabii yeni tedavi yöntemleri de var ama öncesinde şunu sormak istiyorum. Kuru tip sarı nokta hastalığının kesin bir tedavisi var diyebiliyor musunuz hocam?
Diyemeyiz. Şimdi kuru tip tanısı koyduğunuzda en önemli işimiz bizim onu kuru tipte tutmak. Çünkü yaş tipe döndüğünde bitmeyen süreçler, tedaviler, maddi ve manevi olarak hastayı çok yoracak bir sürece sokabiliyoruz hastayı. Bunu istemiyoruz. Onun için eğer kuru tipi tespit ettiysek hastanın hiçbir görme kaybı olmayabilir. Sadece siz muayene hasta şeye gelmişti ya ben gözlüklerimi yakın gözümü değiştirmek istiyorum diye gelir. Biz göz hekimleri hasta ne şikayetle gelirse gelsin gözün tüm katmanlarını muayene ederiz. Gözün en ön kısmı kornea, arkadaki lens, arkadaki vitreus, onun arkasındaki retina, onun arkasındaki optik sinir. Tüm katlarına baktık. Göz küçük bir organdır ama çok kıymetlidir ve çok ciddi bir sinir ağından oluşur. Biz bunları inceler ve hastaya şu sağlam, tansiyonunuz yok, kataraktınız yok diye söyleriz. İşte sarı noktayı da bu muayene sırasında anlayabiliriz ve anladığımızda hastaya önerilerde bulunuruz durdurabilmek için.
Hı hı.
Bu önerilerden bahsetmek istiyorum şimdi. Beslenmenizi değiştirin, kilo almayın, güneşten koruyun, sigara içmeyin. Gerektiğinde gıda takviyeleri, çinko, selenyum, omega 3, zeoksantin gibi antioksidan gıdalarla yeterince alamadığımızı düşündüğümüz maddeleri aldığımızda sarı noktayı olduğu gibi korumanız, hastayı hiç yormadan, iğnelere, başka tedavilere gerek olmadan takip etmeniz mümkündür.
Hı hı. Peki hocam, bir de şu tedaviyi sormak istiyorum size. Valeda tedavisi nedir ve nasıl uygulanıyor?
Önemli bir tedavi Valeda. Valeda aslında yeni çıkmadı. Bundan yaklaşık 5-6 yıl önce çıktı. Ancak biz önce bir mesafeli davrandık çünkü yapacağımız tedavilerin ne işe yarayacağını, tam olarak yarayıp yaramayacağını bilmek, bunun ispatlandığını görmek isteriz.
Hı hı.
Valeda tedavisi ilk çıktığında bir güvenlik belgesi yoktu. Şimdi ise FDA yani Amerika'da Amerikan vatandaşına uygulanabilirlik onayı aldı. Bu ne demek? Amerikan hayranı olduğumuz için söylemiyoruz bunu. Bu sağlıkta önemli bir kriterdir. Eğer bu onayı aldıysa pek çok çalışmadan geçmiş, güvenliği ispat edilmiş demektir. Etkinliği ispat edilmiş demektir. Valeda'da FDA yani FDA onayı aldı. Ne yapıyor Valeda? Çok basit bir tedavi aslında. Biraz önce bahsetmiştim. Gözün arkasında biriken bu hücre artıkları, toksinler, zehirlerin özel dalga boyunda bir ışıkla dağılmasını sağlıyoruz. Çok basit. Hasta geliyor.
Özel o cihazın başında çenesini koyuyor, normal muayene olur gibi. O ışığa 5 dakika boyunca maruz kalıyor. Bunu 9 seans boyunca yapıyorsunuz. Böylece göz arkasında biriken o maddeleri dağıtarak yaş tipe dönüşme olasılığını ortadan kaldırıyorsunuz. Burada bir yanlış anlama olmasın. Hastanın herhangi bir görme kaybı falan yok bunu yaptığınızda. Olmasın diye. Durmadan iğneler yaptırmak zorunda kalmasın ve görme kaybı oluşmasın diye yapıyoruz.
Peki kimlere uygulanıyor tam olarak hocam?
Kimlere uygulanıyor? Kuru tipte sarı nokta hastalığı olacak. Görme merkezinde herhangi bir kanama hasar olmamış olacak ve görmesi belli bir seviyenin üzerinde olacak. Bunu ayrıntılı muayene yaptığımızda filmleriyle, muayene bulgularıyla buna karar veriyoruz. Hastamıza olası riskleri, yani eğer müdahale edemezsek olası riskleri anlatıyoruz. Çünkü eskiden olduğu gibi çaresiz ve ya ne yapalım bakalım neler olacak zamanla demiyoruz. Öyle ayrıntılı testlerimiz var ki biz göz 3 boyutlu görerek hangi tabakada ne kadar birikmiş ve bu ne kadar itmiş ve ne zaman oradan damarlar içeriye girip de kanamaya sebep olacak onu artık anlayabiliyoruz. Ve bu nedenle hastayı gördüğümüzde sadece ilaç mı vereceğiz, valeda tedavisi mi önereceğiz yoksa başka tedaviler mi yapacağız, ona karar verebiliyoruz. Valeda hem çok pratik, basit, kolay, hastanın ameliyathaneye girmesi ya da gözüne iğne yapılması ya da gözüne bir işlem yapılması gereken bir şey olmadığı için oldukça verimli bence. Hasta için de doktor için de. Her hasta kendi doktoruna danışarak bu tedaviyi sorabilir, bilgilerini alabilir ve gözünün uygun olduğunu eğer doktoru söylüyorsa bence hiç risk almaya gerek yok. Benim eğer böyle bir hastalığım olsaydı ben risk almak istemezdim. Çünkü kötü durumda olduğunda neler yaşadıklarını biliyorum hastaların. Ne kadar ciddi kayıplarının olduğunu biliyorum ve bu tedaviyi yaptırmak isterdim.
Tabii erken tedaviyle de iyi sonuçlar alınabilir.
Evet. Pek çok hastalıkta olduğu gibi aslında.
Evet.
Yani henüz problem ilerlemeden o aşamada, çünkü hasta şöyle diyebilir. Benim şikayetim yok ki. İşte şikayetiniz olmasın diye. Şimdi hastalığınız var, onu biliyoruz, bakıyoruz. Göz arkasında o lekeler, sarı nokta lekeleri oluşmaya başlamış. Biz uzmanlığımızı konuşturarak diyoruz ki bu dönüşecek yaşa. Tedbir almanız gerekiyor. Ama benim şikayetim yok ki. İşte olmasın diye yapmamız gerekiyor zaten. Bugün şikayetiniz yok. Ömrünüzün ne kadar olduğunu biliyorsanız sorun yok. Bir yıl yaşayacağım. Tamam, bir yıl bir şey olmayabilir. Bilmiyorsunuz. 5 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl. Ömür uzadı. Erkekler 80'ler, kadınlar 85'lere yaşıyor Türkiye'de. Belki daha da uzayacak. O zaman o süre içerisinde görmeden ya da kötü görerek yaşayacağınız bir gün bile sizi mutsuz edebilir. Bunu düşünerek hareket etmek lazım. Bu sağlığınıza bir yatırım diye düşünün bunu. Eğer böyle bir hastalığınız varsa, eğer kuru tipte ise, eğer görme seviyeniz uygunsa valeda tedavisi basit bir ışık tedavisidir. Alete oturdunuz, o ışığa 5 dakika baktınız, 9 seans gittiniz ve hastalığınızın ilerlemeyeceğini öğreniyorsunuz.
Başarı oranı nedir hocam? Onu merak ettim.
Oldukça yüksek. Eğer doğru hasta seçerseniz %80'lerde. Ama bu İyi bir soru aslında bu. Ya ben oldum bitti, bir daha artık gitmeyeyim mi takip? Hayır, gitmek zorundasınız tabii ki.
Tabii ki.
Tekrarlamak gerekebilir tedaviyi, başka tedaviler gerekebilir. Doktorunuzun takibinde kalarak, ama şunu sağlar size, bir yıl sonra iğne olmaya başlayacaksınız. Bunu eğer 10 yıl sonra uzatıyorsa ya da hiç yapılmamasını sağlıyorsa bu yaşam kalitesi açısından olağanüstü bir şey tabii ki.
Tabii ki yani o süreyi uzatması açısından çok önemli bir şey.
Evet.
Ama siz bunu tabii ki her hastaya önerilecek bir tedavi yöntemi de değil.
Değil.
Buradan da izleyenlerimize evet.
Her tedavide olduğu gibi uygun hastayla uygun yöntemi bir araya getirdiğinizde hasta mutlu olur, doktor mutlu olur, ortak mutluluk ortaya çıkar. Bu tabii ki önemli.
Evet. Hocam bugün de önemli bir konuya değindik ama kapanışa şu şekilde geçelim istiyorum. Göz sağlığımız bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Buradan son olarak izleyenlerimize göz sağlığımızda dikkat etmemiz, hani nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neler söylemek istersiniz, bu şekilde kapatalım.
Öncelikle düzenli göz muayenesi gerekiyor. Herkes mutlaka yılda bir hiçbir şikayeti olmasa da göz muayenesine gitmeli. Mutlaka sizi takip eden doktorunuz var. Doktorunuzun takibinde kalın. Şikayet olmasını beklemeyin. Her hastalıkta olduğu gibi şikayet olmadan gidin ki problemler büyümeden tespit edilebilsin.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.